Merhaba arkadaşlar, Aybars Oyun'da G T A San Andreas bölüm ona hepiniz hoş geldiniz. G T A San Andreas'e kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz en, en son e, şu çete üyelerini öldürme görevindeydik. Onu yap, yapamamıştık. Ben size şey yapmadım, onu yaptım. Ayrıca arkadaşlar o sinir bozucu Big Smoke görevini de yaptım. O tren görevini. Acayip zordu arkadaşlar ve sonunda başarabildim. Şimdi tekrardan Big Smoke'a gidiyorum arkadaşlar. Hadi bakalım hayırlısı.
Do you find your
Yine öyle sinir bozucu klasik görevler vermesin de geri kalan bütün görevleri verebilir. Arkadaşlar e, internetten izledim nasıl yapılacağını. Uzak durmam lazımmış birazcık. Onun için gayet güzeldi ve yapabildim sonunda. Evet bakalım. O toprak yolu izlemedim arkadaşlar. Onun için yapabildim. Hadi bakalım şimdi ne yapacağız göreceğiz. Şu silahımızı alalım her ihtimale karşı. Just Business. Hadi bakalım. Nerede bu adam şimdi göreceğiz. Garajda yok. Adam nasıl kapıyı çalıyor?
Hey, C J! Baby, what's up, man?
Adam aa biz orada
What's happening, Smoke?
Chilling?
gelmemiştik ama.
Wanna go for a ride?
Bakma biraz genç çıkmak ister misin?
Yeah.
You drive.
Niye tabii diyorsun? Niye
All right.
We going downtown.
hayır demiyorsun? <coughs> Şehir merkezine gidiyoruz. Şehir merkezinde ne yapacağız acaba?
answer is you can't. Ignore your children. Take yourself seriously.
Smoke'u şehir merkezine götür. Tamam götürürüz.
Visit the Midlife Crisis Center today.
This better not be another cop errand, man.
No, man, this is strictly for the home. I gotta be honest with you, C J. We could be getting into some heavy shit, baby.
What you into, Smoke?
A lot of shit about to go down, Carl.
Artık inşallah Big Smoke'un görevleri güzeldir.
Families coming back, ballers pushing base, Russian cats with nothing to lose about to bust some ass.
İnşallah. Çünkü sıkılırım yoksa.
Russian?
Sinirimi bozar.
Now, all my life, I've been told to fear the Russians, but I ain't never even met one.
G T A'yı bırakırım. Mesela o Sweet görevi gibi. Sweet görevi daha bozuk.
Then the wall comes down and we all supposed to be friends.
Olmuyor. Sonra evet şimdi ne yapacağız bakalım göreceğiz.
Look, Carl, before I walk in there, I just need to know you down with this shit, man.
Bana bak Kara, oraya girmeden önce bana zihin içine girmek ister misin? Buna girmek isterim.
Look, Smoke, we go way back.
Evet isterim adamım.
We grows, man.
Biz Grove çocuğuyuz.
That's what I'm talking about. That's my dog. Hey, look, if you hear shit start to pop off, come in here blasting, all right?
<clears throat>
I'm down, dog.
Şimdi ne yapacağız acaba?
Hey, baby, want company?
Motherfuckers!
Ne oluyor lan?
C J, get in here. Oh, there you are. Use some cover. They blasting like fools in this motherfucker. Ice those fools, C J.
Neredesiniz bebekler?
Big Smoke, you make big mistake. Watch yourself, C J.
Azıcık adam açlayalım ha.
I see you, man. C J, take the right and cover my ass.
Oh yeah man.
Keep it up, baby. That's my dog making y'all pay.
Şuradaymış o bebek ya.
Stick with me, C J. We out of here, baby.
Çıkıyoruz. Daha yeni geldik ya.
Stick real close, Carl. Keep your head down.
Çok güzel çıkıyoruz.
The ass stick as shit in here.
Look, you and your friend are dead men.
Motherfuckers, back me up. That's my homie, C J. <laughs> Homie, you ice cold, baby.
Oha. Tam bir katilsin değil mi? Biliyoruz. Nerede o bebek ya? Bu kadar. Ne yapıyoruz kardeş?
Time to return the favor, baby.
Geri dönme zamanı. Da daha yeni gelmedik mi ya?
Get on.
Ha biz sürüyoruz. Ay on o sürüyor. Ha bu gibi Vice City'deki yer değil mi ya?
Excuse me, this is supermarket. You two need to get a room.
Çok değişmiş.
No, we don't. Renegade.
Uh, yeah.
Oy geliyor.
They after us on the bike, Smoke.
Geliyor.
Maybe that's not
Waste any motherfucker that follows us.
Gel kardeş.
Shit, man, they coming for us in a truck.
Uy çok pis dağıttım.
Don't tell me about it. Take it off the road. Pop it.
O tır mı geliyor?
Damn, look at all this traffic. Get out of the way. I'm coming through.
We got bikes on our six. Smash it, Smoke.
O dokunduğu, dokunduğu yeri mahvediyor.
Hold on tight, baby.
Ah, Smoke, no!
It's Renegade.
Dağıtırım.
Renegade, try sweat.
Dağıtırım, enginlere sığmam, taşarım canım benim.
Oh, they hit a bus.
<laughs> I'll never diss public transportation again. Damn, roadblock.
Oh, Smoke, these cats is organized. It's something you ain't telling me, man.
Look, Carl, all I know is they real pissed with us right now. Hold on, though, I got an idea.
Smoke, what you thinking? Flood control is a dead end, man.
The hell with that. We had to lose those cars.
Smoke kardeş ne yapıyorsun sen ya?
Don't worry about that. I know a way out up past Grove Street.
The old sewer tunnel. Oh, man.
Watch out back.
Abi herkes biz mi?
Smoke, it's more bike.
Herkes biz mi? Oha. Hayır.
Oh, shit, now the truck's found us again.
Geliyor. Smoke hızlı.
Man, stop being so negative. Focus on the good news.
Such as?
Sevgili arkadaşlar.
We ain't dead, and your trigger finger still works, fool. I think the gearbox is screwed up on this thing.
Hadi ders bitmek üzere.
I can't get no speed.
Bye.
Yeah, who negative now, bitch?
Sürücü seni geberteceğim.
Point taken. I'll keep my mouth shut from now on. Watch our backs.
Lastik patla patla patla.
Oh, shit.
Şu araba da insin aşağı.
Oh, man, the car's found a ramp.
Don't tell me about it. Shoot. Hold Oh!
Get us up that ramp, Smoke.
Tutun mu?
I'm on it, baby.
We still got bikes on us, man.
Man, quit bitching and shoot as many of them assholes as you can. Fools, total dead truck.
Go around them, man.
Screw that. We taking the scenic route.
Allah oha. Ne yapacağız acaba? Ya anasını.
Bye, motherfuckers.
Smokers.
That's the old sewer up ahead. Shoot out the gate.
Tek vurduğumuzda patlıyor mu bunlar?
The gate, Carl, the gate.
Man, I used to hate this tunnel when we was kids.
Hey, we can reminisce later. We still got company.
Don't these guys ever give up?
Biz Grove çocuğuz.
We lost them, Smoke. Man, we better split up.
I'll take it another block and dump it. Man, that was some crazy shit back there.
Yeah, for sure. Listen, we can't hang around here. I'll see you later, homie.
Much love, baby.
Oha. Yaşasın. Arkadaşlar bir saniye, ben kaç dakika olduğunu hemen bakıp hemen bir geri dön. Arkadaşlar on dakikaya yakın bir süre olmuş. Hayır, Big Smoke görevi bitmesin. Big Smoke görevi bitmesin. Bitmesin. Ben başka hangi görevi yapacağım? Tenpenny. Mecburen Tenpenny'nin görevini yapacağız. Mecburen Tenpenny'nin görevini yapacağız. Hadi bakalım. Sevgili arkadaşlarım bir dakika. Tamam. İşimiz bitti.
You think you're American, but do you drink American?
Polis sen beni nereden gördün ya?
Lager, the beer that brought the forest down.
Hmm, hadi kalk.
I like to relax after a hard day at work.
Hadi yapabilirsin. Yapamadın.
And I like to relax hard. Get really drunk. So drunk you can't tell your sister from your wife. Now that's fun. And now I can do it without gaining pounds, thanks to new Lager Light. Drink even more, gain less. It's the Lager Light promise.
Yanlış yerden mi gidiyorum acaba?
At first, the guys were like, I didn't know you drank light beer.
Yok, doğru.
Are you gonna start wearing dresses and drinking wine coolers too? Well, then I explained it facilitated alcoholism without the attendant weight gain, and they really switched. Now we're all lager men. Lager Light. We're light in the beer, not in the loafers.
They say beauty is skin deep, but what about the energy?
Aa, benim canımı arttırmam lazımdı. Benim canımı arttırmam lazımdı. Neyse, Burger Shot'ta yemek yerim.
To be beautiful, Herr Gruber Spa.
You are nothing. Do what I
Burger Shot nerede? Ha, şurada. Tamam, ilk bir oraya giderim.
say.
After running residential facilities in Germany, Switzerland, and then Brazil for many years, the renowned German beautician, scientist, and disciplinarian has come to San Andreas. At Herr Gruber Spa, you'll be taken to a whole new level.
Have you not read the book? Strength, good, weakness, bad, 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 bad.
We won't pretend it doesn't hurt, but these days, beauty is worth fighting for.
Oh, you want a potato. You are less than a potato. Less, less.
Who needs dignity when you're thin? You'll never
Selamünaleyküm gençler. Bana oradan bir Texas çeksene kardeş. Tamam, sağ ol. Ha, gidebiliriz. Ya artık ayakta yeme bari, ayakta yeme. <coughs> Evet, motor da burada, güzel. Şimdi e, Tenpenny'ye gidebiliriz.
Let me ask you something. Have you ever seen a real dinosaur? Of course you haven't, and you never will. Fact. That's because they never existed. And science, science.
Ya sen bir... Ya polis. Ama bu sadece çarpışmalar olabilir bazenleri. Bazenleri çarpışma olabilir.
And understand the Epsilon Tract, and the secrets of the universe will be open to you.
Aa. Aa, polis bana dalma. Aa, polis bana şey yapmadı.
This is a life-altering experience. All your mortal fears will be at ease.
Aa, ne kadar güzel.
The Epsilon Program.
Aa, ne kadar tatlı.
This time, God, it's personal.
Tenpenny kardeş. Aa, polis. Aa, polis. Heh. İzlemiştik zaten daha öncelerde. Aa, polis hala benim peşimde mi? Molotov kokteyli mi?
Science, science is a lie. I mean, have you actually ever seen a sperm? We've all tried. All you have to do is read and understand the Epsilon Tract, and the secrets of the universe will be open to you. This is a life-altering experience. All your mortal fears will be at ease. The Epsilon Program. This time, God, it's personal.
Şimdi o kadın gel beni öldür dedi ama ya. Yani onu, onu anladım ben ondan. Adam bildiğin önüme atlıyor. Sonra da suçlu biz oluyoruz.
Aldım. Şimdi gidebiliriz.
Today, we marched on from Fort Strother after sunrise to a creek village where our troops fought the savages and shot them like dogs.
Honey, it's time for bed.
Hang on a second. I'm killing a squaw. Take that, you pagan bitch. No, no.
Him and his commemorative miniatures. My husband was getting so bored working and he didn't have an interest to spend money on. But he's always loved history. Then I heard about grown men who like to play with
Hayır, geliyorlar. Ya silah mermisi bitiyor. Nerede bu arkadaş? Heh. Sevgili arkadaşım. Bak. Olayda çok zor, zorluk çıkarıyorsun. Öleceğini bilip. Allah! Şimdi üst katı bulmaya çalışacağız. Evet. Nerede? Yangın tüpü, yangın tüpü. Abi içeri gireceğiz, gireceğiz fakat ben bu kızı nasıl kurtaracağım?
Hold tight, girl.
Bari gece görüşü şeyi olsaydı ya. E, yukarı çıkacağım da merdivenin nerede olduğunu bilmiyorum ki. Burası tuvalet. Burası ara geçiş.
Ah! Ah!
Ay yanıyorum.
Ah! Oh! Oh!
Heh. Burayı niye hallediyorsan burada şey... Aa aa aa. Aa buldum. Vallahi buldum.
Stand back.
Put it out! Put it out! Oh, God, I'm so scared.
Ev çökmeye başladı.
Hey, the
Burası değil.
Oh, my God, the horse is going to go!
Canı fullememiz lazım acil. Şimdi geri nasıl gideceğiz? Bir de onu düşünelim.
Stand back, I got it.
Heh. Aşağı buradan iniyorduk, doğru. Gel, gel kızım gel.
Stand back, I got it.
Gel kızım gel. Gel kızım.
Hurry up, put it out, put it out!
Tamam geldik kız.
Hey man, I owe you my life.
Borçlusun tabii.
I was nearly dead there for sure.
Seni götürecek miyim?
Hey, you look pretty shook up, girl. You want me to take you home?
Peki. Atla.
Yeah, please, thanks.
Benim motorum vardı ama. Aa gel. Benim motorum var.
If only the world was less like this.
I could use a smoke.
Arkadaşlar bir dakika, ben kaç saniye
Where you live?
Just off Grove Street.
olduğuna bakıp hemen geri döneceğim. Evet, daha devam edebiliriz.
I like to live dangerously.
Daha var.
Unless you kill first.
You're C J, right?
If you're around a smoker, you will die.
Yeah, how you know me?
Everybody in the Grove knows you and your brother.
Smokers may look relaxed and like they're having fun.
I thought you'd run away.
Don't believe it. Vote yes on Proposition four twenty-one.
I never ran away, okay? I just needed to get away from shit.
Let's outlaw smoking everywhere, even in people's homes, and allow honest citizens to legally kill anyone who smokes. Let's live in a world without smokers. Prohibition works. Let's prove it. Let's move up the food chain. It's time to smoke the smokers.
This is my place here.
Vote yes on Proposition four
Evim
Hey, what's your name?
twenty-one.
burada mı peki?
Denise, Denise Robinson. Give me a call sometime. We should go out or something.
Yeah, I like that.
Yaşasın.
Okay, I'll catch you later, C J.
Görüşürüz. Tıt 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 tıt. Oo.
What happens?
Yaşasın. Gelelim. Girdik. Selam Carl.
And we all sleep in here.
Gel kardeş. Seni bir
Whatever. Does anyone have something to smoke?
içki yerine götüreyim. Sonra da videoyu bitirelim.
It's the show that shows family values exist even in unconventional families.
Oh, what are you guys doing in there?
We're just flossing, dear.
We're just flossing, dear. It's a brand new show taking hilarious.
Geldik. Atla kız, atla. Bar. Ay. Geçtim yanlışlıkla.
Let me ask you something.
Geçtim.
Have you ever seen a real dinosaur? Of course you haven't, and you never will. Fact. That's because they never existed, and science, science is a lie. I mean, have you actually ever seen a sperm? We've all tried. All you have to do is read and understand the Epsilon Tract, and the secrets of the universe will be open to you.
Bir de başımıza bu çıktı ama olsun.
This is a life-altering experience. All your mortal fears will be at ease. The Epsilon Program. This time, God, is personal.
Yaşasın. Hmm, şeyimiz arttı.
Coming soon to the Los Santos Convention Center, it's Mike Andrews.
Neyse ben burada bitireyim.
Understand that it's okay.
Neyse arkadaşlar, bu bölümde sonuna geldik. Bu bölümde hiç başarısızlık yapmadık. Onun için çok mutluyum. Bu G T A San Andreas'ın de sonuna geldik. Yani ilk bu bölümün sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. İyi seyirler, iyi oyunlar.